Kayıp milyonlarca insan, sessiz kriz kapıda. Dünya çapında milyonlarca insanın sayım verileri veya anketlerden eksik kaldığı rapor ediliyor. Bilim insanları, dünya genelinde milyonlarca insanın sayım ve ankete dahil edilmediğini, bu durumun politika yapıcıların nüfus hakkında kritik bilgiden mahrum kalmasına neden olduğunu belirtiyor. Azalan katılım oranları ve veri güvenilirliği ile ilgili endişeler, söz konusu durumu bir sessiz kriz haline getiriyor. Pandemi ve politik araç kaybı krizi derinleştiriyor. Southampton Üniversitesi ve Columbia Üniversitesi'nden araştırmacıların Science dergisinde yayımlanan çalışmasına göre, Covid on dokuzun etkileri, kamusal güvenin sarsılması ve uluslararası desteğin azalması bir mükemmel fırtına oluşturdu. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık ve bazı Avrupa ülkelerinin dış yardım kesintileri sorunu daha da ağırlaştırıyor. Southampton'dan Doktor Jessica Espey, sayım verilerinin eksikliği, kamu yönetiminin tüm alanlarını tehlikeye atar. Ancak köprüler ya da yollar gibi altyapılar ne kadar dikkate alınırsa, bu veriler de aynı düzeyde ele alınmıyor diyor. Sayılmamak neden tehlikeli? Hastane yeri, okul kaynakları gibi kamu hizmetlerine dair kararlar, bölgedeki nüfusun büyüklüğüne ve özelliklerine göre alınır. Olağanüstü hallerde, örneğin hastalık salgınları veya doğal afetlerde, bu veriler hayati önem taşır. Sayımda yeni verimsizlik, gözden kaybolmak. iki bin on beş iki bin yirmi dört yılları arasında dünya nüfusunun yüzde on beşinin sayılmadığı ve sayım gerçekleştiren iki yüz dört ülkeden yirmi dörtünün verilerini kamuoyuna açıklamadığı belirtiliyor. Bu oran dünya nüfusunun dörtte biri anlamına geliyor. Örneğin, iki bin yirmi Amerika Birleşik Devletleri sayımının Latino nüfusunu yaklaşık iki nokta dokuz milyon kişiyle eksik aldığı düşünülüyor. Güney Afrika'da ise yüzde otuza kadar sayım dışı kalma tespit edildi. Katılım ve güven sorunu derinleşiyor. Pandemi nedeniyle ev ev gezilen sayımlar aksadı. Finansman kısıntıları yapıldı. Ayrıca, bazı topluluklarda göçmenlik, veri gizliliği ya da yapay zeka kaynaklı tehditler nedeniyle devlete karşı güvensizlik büyüdü. iki bin on beş iki bin yirmi dört arasında milyonlarca insan sayılmadı diyen araştırmacılar, bu durumu halk yönetiminde alanlarını kaybetme riski olarak tanımlıyor. Bunun sonucunda bazı gruplar politika ajandasında görünmez hale geliyor. Veri bolluğu ne anlama geliyor? Columbia Üniversitesi'nden Doktor Dana Thompson şöyle diyor. Sonsuz gibi görünen veri çağında yaşıyoruz. Fakat en temel demografik bilgilerimiz bozuluyor. Bu da karar alma süreçlerine bilinen ve bilinmeyen önyargılar getiriyor. WorldPop projeleri kapsamında uydu görüntülerinden elde edilen yapay zeka destekli bina verileri, sayım maliyetlerini düşürebilir ve süreçleri destekleyebilir. Bu yaklaşım özellikle Kongo Demokratik Cumhuriyeti gibi ülkelerde başarılı uygulamalar doğurdu.